Yepyeni bir gün, yepyeni bir ülke. Artık Güney Afrika Cumhuriyeti'nden ayrılıyor, bir başka ülkeye merhaba demenin heyecanını yaşıyorum. Otobüsümüze atlıyor, Joburg Havaalanı'na gidiyoruz. Bu kez dış hatlar terminalindeyiz. Çünkü bambaşka bir ülke bizleri bekliyor. Zimbabve ve Victoria Şelaleleri. Uçağımıza binmeyi bekliyoruz. Yaklaşık 1,5 saat uçacağız Victoria yönüne doğru. Değerli izleyenlerimiz, Johannesburg'dan Zimbabve'ye doğru gidiyoruz. Bir bilinmeze uçuyoruz. İlk kez gittiğim bir ülke. Çok heyecanlıyım gerçekten. Değil mi doktor bey?
Evet efendim, biz de gidiyoruz.
Heyecan, siz de gidiyorsunuz. Şelale.
Duygular.
Duygular, duygular, şelale. Victoria bekle bizi, geliyoruz. Hadi bakalım. Artık uçağa binme zamanı. Heyecanlıyız. 1,5 saatlik bir yolculuk bizleri bekliyor. Sonrasında bakalım Victoria'da neler bulacağız. Uçaktayız, heyecanlıyız. En öndeki yerimizi aldık. 1,5 saatlik bir yolculuğun ardından uçağımız iniyor ve artık yeni bir macera başlasın. Zimbabve'ye hoş geldiniz. Zimbabve'ye hoş geldiniz. Havaalanındayız. Uçak yeni indi ve Victoria Şelalelerinin adını alan bu güzel havaalanını sizler için görüntülüyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saatlik bir uçuşun ardından Victoria Falls Havaalanı'ndayız. Burası yepyeni bir ülke. Güney Afrika Cumhuriyeti'nden Zimbabve'ye geldik ve Zimbabve'de dünyaca ünlü Victoria Şelalelerini görme ve ziyaret etme zamanı diyoruz. İşte bagajımızı az sonra alacağız ve ondan sonra yola koyulacağız. Ne yapıyorsak sizler için. Abi neredeyiz be ya?
Zimbabwe'dayız kardeşim.
Vay.
Havaalanından çıkar çıkmaz yine Afrika müzikleriyle karşılanıyoruz. Müziklerle karşılandık. Hani bizde kılıç kalkan ekibi karşılar ya turistleri. Bunlarda da kabileler karşılıyor. Kabile müzikleriyle merhaba dedik Zimbabve'ye. Evet, ilk kez geldiğim bir ülke. Hakikaten çok keyifli olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, Zimbabve turu başlıyor. Her gittiğim yeni ülkede olduğu gibi içimde bir heyecan var. Keşfe hazırız. Zimbabve ya da resmi adıyla Zimbabve Cumhuriyeti, Afrika kıtasının güneyinde denize kıyısı olmayan bir kara ülkesi. Eski adı Güney Rodezya olan ülkenin sınır komşuları Zambiya, Mozambik ve Güney Afrika Cumhuriyeti. Ülkenin başkenti Harare. Shona dilinde kullanılan Zimbabve, yani Türkçesi taş evler, günümüzde Büyük Zimbabve olarak adlandırılan ve ülke içinde bulunan Güney Afrika bölgesinin en büyük tarihi eser kalıntılarına rastlanan sömürge dönemi öncesi taş yapıtların bulunduğu bölgenin antik başkentinin isminden esinlenerek oluşturulmuş. Zimbabve turu için otobüsümüze geçiyoruz. Yollardan keyifli manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. İlk durağımız elbette ki otelimiz.
Otelimizin bulunduğu kasaba yaklaşık 55 bin nüfuslu küçük şirin bir yer. Adını ünlü Victoria şelalelerinden alan bu kasabada yaşam son derece sakin. Bölge halkı ise geçimini turizmle sağlıyor. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Rainbow Hotel, Gökkuşağı Otel, çok güzel, renkli, harika, kolonyal bir bina şeklinde inşa edilmiş güzel bir otel. Burası Victoria Falls kenti. Tabii Zimbabwe'nin başkenti Harare. Ama burası 55 bin nüfuslu küçük bir kasaba. Buradaki yerleşimin ana sebebi de tabii ki Victoria Şelaleleri. Zaten ilçe adını buradan alıyor, şelaleden alıyor. Otelde de görmüş olduğunuz gibi güzel bir havuz var. Şimdi bizler üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Şelaleye gideceğiz. Sonrasında ise havuz keyfi yapacağız. Victoria kasabasında şirin bir otelde ağırlıyorlar bizleri. Gelin öncelikle nerede kalıyorum size de göstereyim. Evet değerli izleyenlerimiz, otelimize yerleştik ve artık Victoria Şelaleleri zamanı, üstümüzü başımızı değiştirdik. Biraz ıslanacağız öyle gözüküyor ve otelden çıkacağız. Victoria Şelalelerine merhaba diyeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Otelde kısa bir molanın ardından ıslanmaya hazır mısınız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Üst baş değişikliğinden sonra Victoria Şelalelerine merhaba demek için sabırsızlanıyorum. Birçok yerde olduğu gibi Afrika müzikleri ve danslarıyla karşılanıyoruz. İşte olmayı istediğimiz yerdeyiz. Dünyanın en büyük 3 şelalesinden biri olan Victoria'ya merhaba. Evet değerli izleyenlerimiz, yine düğün dernek danslarla karşılandık, Afrika danslarıyla. Burası Victoria Şelaleleri, arkamda görmüş olduğunuz kapısı. Burası bir milli park. 6'da kapanıyor, saat 4.30, biraz acelemiz var. Yani özetle hurry up, hurry up.
Victoria Şelalesi'nin büyük gürültüsü ve düşen su damlacıklarının oluşturduğu duman ve bulut nedeniyle bölge yerlileri gürleyen duman diyormuş bu şelaleye. Elbette bu alan dünyanın dört bir yanından misafir çeken bir milli park. Burası Milli Park'ın girişi. Biletlerimizi alıyor, içeri geçiyoruz. Victoria Şelalelerinin hemen girişinde rehberimiz Ayşegül Hanım'dan gerekli bilgileri alıyoruz.
Tekrar hoş geldiniz Victoria'ya. Victoria adından da belli, aynı zamanda şelaleye de ismini vermiş. Gerçi zamanında David Livingstone buralara kadar geldiğinde şelalenin ismini o dönemin büyük güneş batmayan Britanya İmparatorluğu'nun kraliçesi Victoria'nın ismini vermiş. Şu anda Victoria Şelalesi tüm dünyadaki büyük şelalelerden bir tanesidir. Belli özelliklerine göre değişiklik gösterirler. Victoria Şelalesi yaklaşık 1,7 kilometre uzunluğunda olup tek perdeden aynı anda düşebilen ve aynı zamanda Kasım'la Mart ayı arasında debisi en yüksek ki aynı zamanda yağışlı dönemdir. 108 metre aşağıya doğru yüksekliği olan bir şelalemizdir. Hepiniz çok keyif alacağınıza inanıyorum. Aman dikkat, bugün çok yağışlı.
Teşekkürler. Sağ olun. İşte artık içerideyiz. Bu bölgenin haritası, rota ve fotoğraf çekme noktaları. Bu Victoria Şelalesi haritası bize rotamızı gösterecek. Görmüş olduğunuz noktalar fotoğraf çekme noktaları. O noktalarda duracağız. Belli yerlerde ıslanacağız. Biliyorsunuz ne yapıyorsak sizler için ıslanırız yani. İçeri girer girmez hediyelik eşya dükkanı karşılıyor bizleri. Evet, burayı biraz daha gezelim dedim. İçeride görmüş olduğunuz gibi hediyelik eşyalar var. Hani birçok müzede olduğu gibi burası da bir ulusal park. Satış bölümü var. Hediyelik eşyalar, objeler, bu anı ölümsüzleştirecek bazı eserler söz konusu. Hediyelikler var, tişörtler var. Gelin bir bakalım neler var.
Gürleyen dumanın sizi ıslatmaması için yağmurluk getirmeniz gerekiyor. Eğer benim gibi unuttuysanız buralarda kiralama şansınız da var. Evet değerli izleyenlerimiz, Victoria Şelalelerinde tabi ıslanılıyor diye burada yağmurluksuz gelenlere böyle yağmurluk hizmeti veriyorlar. Yağmurlukları alıyorsunuz, üstünüze giyiyorsunuz. Ha, biz de yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi şöyle hemen giyeyim ben de hazır gelmişken. Evet, böyle balıkçı gibi böyle böyle duruyorsunuz efendim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Artık hiçbir yağmur bizi ıslatamaz. Şelaleye giden yoldayız. Zamana karşı da bir yarış söz konusu. Bir saatimiz var ve Milli Park kapanıyor. Evet, Victoria Şelalelerine giden yoldayız. Tabii hızlanıyoruz arkadaşlar. Çünkü zamanımız az. Saat 6'da kapanıyor Milli Park. Bu arada yol boyunca minik minik keyifli güzel hiç görmediğimiz hayvanlara da rastlıyoruz. Özellikle uyardılar, beslemeyin dediler. Dedik olur, beslemiyoruz hayvanları. Devam ediyoruz. İşte muhteşem gürültü ve muhteşem görüntü. Gökkuşağının arkasından oluşan manzara gerçekten muhteşem. Victoria Şelalesi 108 metreden aşağıya dökülüyor. Çıkardığı ses doğanın gücünü bir kez daha anlatıyor. Güneşli havalarda çıkan gökkuşağı tablo gibi bir manzara koyuyor ortaya. Evet değerli izleyenlerimiz, arkamızda görmüş olduğunuz bu muhteşem doğa şaheseri Victoria Şelaleleri tam 108 metre yükseklikten su akıyor ve özellikle inanılmaz keyifli ve güzel bir atmosfer var. Güneş de çıkınca ne oluyor? Gökkuşağı alıyor, gökkuşağı. Aha da gökkuşağı, arkada aha gökkuşağı bu.
Victoria Şelalesi'nden harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Evet, Victoria Şelalelerinin tam dibindeyiz. Tabii buraya geldiğinizde mutlaka üstünüze bir yağmurluk almanızı öneriyorlar. Özellikle bu mevsimde suyun debisi çok yüksek ve bu yüksek debi nedeniyle resmen yağmur yağıyor gibi. Gördüğünüz gibi gökkuşağı, gürültü, ses ve suyun gücünü hep beraber hissediyoruz. Yürüyüş rotasındaki fotoğraf noktalarını tek tek geziyoruz. Bu mevsimde şanslıyız ki suyun debisi çok fazla ve Victoria Şelalesi en güzel yüzünü gösteriyor bizlere.
Her adımda daha fazla yaklaşıyoruz Victoria Şelalesi'ne. Bu şelalenin bir başka önemi ise Zimbabve ve Zambiya ülkelerinin sınır hattını oluşturması ve bu iki ülkeyi birbirinden ayırması. Evet değerli izleyenlerimiz, harika bir görüntü. Gerçekten dünyanın eşsiz doğa noktalarından bir tanesi Victoria Şelalelerindeyiz. Ve bu iki ülkeyi birbirinden ayıran bir nehir var. Bu nehrin döküldüğü nokta işte arkamızda görmüş olduğunuz bu güzel şelale. 16 tane nokta var Victoria Şelalelerini görebileceğiniz. Biz de noktaları tek tek tespit ede ede gidiyoruz. Son noktada artık ıslanılıyormuş, bir köprü varmış. Heyecanla bekliyoruz. Allah'tan tedbirliyiz.
Victoria Şelalesi'ni keşfeden kişi ise Livingstone adlı kaşif ve yönetici. Kendisi keşiflerini İngiltere adına yaptığından o dönemki İngiltere Kraliçesi'nin adını vermiş bu şelaleye. Ama bölge yerlilerine göre ise şelalenin adı hala Gürleyen Duman. Evet, bu şelale ilk bulunduğunda buraya adını veren, Victoria Şelaleleri adını veren Livingstone'un yanındaki yerliler gürültüden ve suyun çıkarmış olduğu dumandan dolayı gürleyen duman demişler buraya. Hakikaten de öyle bir duman ki suyun tanecikleri her yere yayılıyor ve yolları ıslatıyor arkadaşlar. Tabii yolları ıslatınca da her yere tabela asmışlar. Aman demişler, yollar ıslakken dikkat edin, kaymayın. O yüzden biz de çok dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. Böylesine tropik bir ortamda yolu ve çekimlerimizi sürdürüyoruz. İşte ıslanmaya başladık. Evet, resmen yağmur yağıyor değerli izleyenler. Görüyorsunuz burada inanılmaz bir yağış var. Bu yağış şelalenin yağışı ve bizi damla damla ıslatıyor.
Sanki bir sağanak yağıyor üzerimize. Yağmurluğu çıkarıyor, ıslanmanın tadına varıyorum. Evet değerli izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi artık hiçbir şey gözükmüyor arkada. Çünkü gürleyen duman bütün gücünü gösteriyor ve biz de burada güzel görüntüler alıyoruz sizler için. Hem gökkuşağı hem de bu muhteşem ortamı. Zamana karşı yarışıyoruz arkadaşlar. 12 nokta tamam. Kaldı 4 nokta. Tam 16 tane nokta var. Bu 16 noktayı tek tek keşfetmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi kısıtlı bir zamanımız var. Bu zaman dilimi içinde 16 noktayı bakalım halledebilecek miyiz? 12 noktayı hallettik. 4 nokta kaldı ama saate bakıyorum. Yaklaşık bir 20 dakika kaldı. Hadi. Hadi.
Ve işte 16. noktadayız. Amacımıza ulaşıyoruz. Islanıyoruz ama değiyor. Manzaranın, ıslanmanın tadını çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yandan yağmur yağıyor. Gökkuşağının altından geçebilecek miyiz bakalım? Şaka bir yana inanılmaz güzel bir manzara var. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir manzara var. Ve bu manzaranın tadını çıkarıyoruz hep beraber. Muhteşem. Victoria Şelalesi'nden harika manzaralarla bir günü daha tamamlıyoruz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.